Dünyada bildiğiniz gibi her krizde en çok olumsuz olarak etkilenen kadınlar, her açıdan olumsuz olarak etkilenen kadınlar, işte çevremizdeki olayları da görüyoruz. O nedenle biz bu yıl eşitiz diyerek tekrar kadın erkek eşitliği sorunlarını her açıdan masaya yatırmak istiyoruz.
Uzun metraj film yarışmasında, Altın Terazi Uzun Metraj Film Yarışması'nda bu sene dokuz filmimiz var. Bu dokuz filmin hepsi e, İstanbul prömiyerini yapacak.